iPhone on altı kullanan birisi iPhone on yediye geçmeli mi? Bu videoda cevaplıyorum. iPhone on altının ekranı altı nokta bir inç ve altmış hertz'de, iPhone on yedi ise altı nokta üç inç ve yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip bir ekranla geliyor. Ayrıca iPhone on yedide Ceramic Shield iki koruma var arkadaşlar. Bu sayede ön yüzey çizilmelere karşı üç kat daha fazla dayanıklı. iPhone on altı parlaklık konusunda iki bin nit parlaklığa çıkarken iPhone on yedi üç bin nit parlaklığa çıkıyor. Batarya tarafında iPhone on altının bataryası üç bin beş yüz altmış bir miliamperdi. iPhone on yedinin ise üç bin altı yüz doksan iki miliamper. Özellikle A on dokuz çipi ve iOS optimizasyonlarıyla birleşince günlük kullanımda şarjınız bir tık daha iyi gidecektir. İşlemci tarafında iPhone on altıda A on sekiz çip kullanılıyordu. iPhone on yedi ise A on dokuz çipiyle geliyor. iPhone on altıda kırk sekiz megapiksellik Fusion kamera vardı. iPhone on yedide ise çift lensli kırk sekiz megapiksellik ana kamera bulunuyor. Bir tık daha geliştirilmiş diyebilirim. iPhone on altıda on iki megapiksellik olan selfie kamerası on sekiz megapiksele yükseltilmiş ve içerisindeki sensör kare bir sensör. Bu kare sensör sayesinde selfie kameranızla hem dikey hem de yatay selfie'ler çekebiliyorsunuz. iPhone on altı Wi-Fi altı ve Bluetooth beş gibi teknolojilerle gelirken iPhone on yedi ise Wi-Fi yedi ve Bluetooth altı teknolojisiyle geliyor. Saymış olduğum bu özellikler iPhone on altıdan iPhone on yediye aradaki on on beş bin T L'lik fiyat farkını verip geçilecek özellikler değil benim şahsi düşüncem. iPhone on yedi on altıya göre biraz daha ufak çaplı iyileştirilmeler yapılmış bir cihaz olarak görmekteyim. Siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca beni de takip ederseniz çok memnun olurum.